Değerli kardeşler, birkaç gündür biraz rahatsızım. Onun için Kazım abiye dedim ki ben bir giriş yapayım. Sonra da sorulu cevaplı olsun. Yoksa migren ağrım olduğu için şeyi dağıtırım, konuları dağıtırım. Dağıtınca da hepiniz bir araya gelseniz toparlayamazsınız, onu da söyleyeyim yani. Allah razı olsun. Allah razı olsun. İslam dünyası genel bir sözdür. Hiç bu kadar kötü olmamıştı, hiç bu kadar sıkıntıya uğramamıştı gibi cümlelerle her zaman tarif edilir. Esasen Hazreti Adem'den beri İslam dünyasının bulunduğu her coğrafyada sıkıntılar, katliamlar var ola gelmiştir ve her dönemde kendi şartları içerisinde gerçekten insanları üzecek, bundan daha kötüsü olabilir mi dedirtecek kadar kötü hadiselerle karşılaşılmıştır. Bir Moğol dönemi geçirilmiş, bir Birinci Dünya Savaşı yaşanmış, bölgesel olarak birçok şeylerle tanık olunmuş. Yine Müslümanlar kendi içinde birbirlerini öldürmüşler, yok etmişler, sürmüşler. İşte öyle dönemlerden bir dönemle daha karşı karşıyayız. Tabi bu dönemde bir farklılık var, o da artık katliamları çok hızlı öğrenebiliyoruz. Evvelden yapılanları 5-6 ay sonra idrak edebiliyorduk. İşte oradan bir seyyah veya bir kervanda bulunan biri geldiği zaman veya bir elçi geldiği zaman falan yerde şöyle bir şey oldu. Ona üzülüyorduk ama şimdi anlık bilgi aldığımız için üzüntümüz, stresimiz, korkularımız, umutlarımız hepsi çok daha fazla oluyor. Ama şu son 300 yıldır bir eksiklikle daha karşı karşıyayız. Bunu 400 yıl diyenler var, 500 yıl diyenler var, 200 yıl diyenler var. Ama en azından Aklı kullanan bir direniş hareketinin eksikliğiyle karşı karşıyayız. Yani strateji üreten, saldırılara karşı koyabilen, vahdeti oluşturabilecek kadar birbiriyle diyalog kurabilen liderlerin eksikliğiyle imtihan ediliyoruz şu anda. O yüzden birkaç yüzyıla şöyle geriye dönüp baktığımızda İslam dünyasının üç tane hadiseyle karşılaştığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi ya ölüyoruz, ya hapse giriyoruz, ya da göç ediyoruz. Şu anda dünyadaki mülteci hareketlerinin %85'i Müslümanların yapmış olduğu hareketlerdir. Ve yine şu geldiğimiz noktada üç tane önemli çatışma alanı, fay hattı var İslam dünyasında. Bir tanesi Sünni-Şii çatışma alanı, bir diğeri Selefi-Sufi çatışma alanı, bir diğeri de etnik çatışma alanı. Bunların hepsi kurgulandı tabii. İslam dünyasının tekrar ayağa kalkmaması için yapılıyor bunlar. Özellikle Sünni dünyanın bu konudaki imtihanı çok daha büyük. Çünkü geçmişe baktığınız zaman Haçlı seferlerine karşı koyabilecek yegane güç Sünni dünyadır. Bunu isterseniz Sünnülüğün öğretisi içerisinde de yorumlayabilirsiniz. İsterseniz biraz daha hani bu Sünnülük kavramına karşı çıkanlar için geçerli. Haçlılara karşı coğrafi anlamda ilk karşı duruşu gösterdiğimiz için bu tecrübeye sahibiz diyebilirsiniz. Yani ne derseniz deyin ama Sünni dünyanın genetik kodları Haçlı İttifakı'na, Siyonist saldırılarına karşı koyabilecek tarihi bir birikim taşıyor. O yüzden emperyalistlerin bu sömürgeci hareketlerine karşı ve bu üç tane çatışma alanlarına karşı koyabilecek tek topluluk bu dünyadır. Şu an içinde bulunduğumuz dünyadır. Ve bunun da onun için bir araya gelmemesi gerekiyor, güçlenmemesi gerekiyor, dağınık kalması gerekiyor, devamlı çatışma ortamında olması gerekiyor ki kolay sömürülebilsin, kolayca öldürülebilsin, kolayca yok edilebilsin, kolayca kukla haline gelebilsin. Bunun için emperyalist güçler veya yerel güçler, işbirlikçiler çok kolay bir şekilde hemen çeşitli ittifaklar kurabiliyorlar bu Sünni dünyaya karşı.
Peki İslam dünyasının içinde bulunduğu durumu nasıl tarif edebiliriz? Bize göre Birinci Dünya Savaşı henüz daha sonuçlanmış bir savaş değildir. Birinci Dünya Savaşı'na ara verilmiştir. Yani bunu Türkiye Cumhuriyeti kurulurken biliyorsunuz iki tane tez vardır. Bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti büyük bir zaferle, büyük bir başarıyla kurulmuştur. İşte işgalci güçlere karşı büyük bir direniş göstermiştir falan diye. Halbuki baktığınız zaman Yunanlar artık İngilizler onlara silah vermediği için artık şey olmuştur, geri çekilmek zorunda kalmışlardır. Onun dışında da İstanbul'u işgal eden güçlerin hepsi tek bir mermi bile atmadan geri çekilmişlerdir. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda İslam dünyası parçalandı. Herkesin yeri belli olunca Batı'nın kendi içerisindeki bölüşüm anlaşmazsızlığı ve yorgunluğu nedeniyle bir ara verme yaşandı. Bu ara vermede de İslam dünyası çeşitli parçalara ayrıldı. Suni çizgilerle farklılaştırıldı ve asıl önemlisi de İslam dünyasının içerisindeki ahlaki değerleri, maneviyatı yok edebilme operasyonu tamamlayıp direniş kültürünü, direniş heyecanını bitirebilmekti. Bunun için bir ara verme yaşandı. İşte bu süre içerisinde dikkat ederseniz İngilizler İstanbul'u işgal ettiğinde ki biz İngilizler ve Batılılar Çanakkale'den gelip İstanbul'u işgal etmesin diye Çanakkale Zaferi diye bir zaferi kutluyoruz. Ve burada 250 bin civarında şehidimiz olduğu biliniyor ki karşıda da bir o kadar belki de kayıp var. Ve giremediler ama bir gün geldiler, İstanbul'a girdiler bir şekilde. 4 sene sonra da çekip gittiler. Niçin çekip gittiler? Hiç düşündünüz mü? Çünkü istediklerini almışlardı. Hilafet kalkıyordu. Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabul edilmişti. İşte kadınların modernleşmesi adı altında tesettürden uzaklaşması. Başka şeyler, başka şeyler. Yani Kur'an dışındaki her şeyin uygulanabileceği bir ülkeye zaten kavuşmuş ve bunu hediye etmişlerdi. Bir görüş de böyle. İki tane görüş var. Şimdi bu çerçevede Birinci Dünya Savaşı henüz bitmedi diyoruz. Bir ara vermeydi ve direniş heyecanını, kültürünü bitirdiler. Komor Adalarını bilirsiniz. Komor Adaları 4 tane adadan oluşur. Bir tanesi henüz Fransa işgali altındadır ve Parfümlerin ham maddesi, dünyadaki bütün parfüm sektörünün en güzel ham maddesi bu adadan çıkar. Fransa'nın biliyorsunuz kokuları, parfümleri dünyada önemlidir. İşte bu adadan gider. Bu Komor Adaları'nın nüfusu 700 bin kişidir. Biz de Komor Adası'ndaki insanların Kudüs sevdası oluşunu veya Abdülhamit Han'a olan tutkunluğunu bilmeden aslında gemicilikten anlayanlar bunu bilir. Bir bayrak kiraladık. Komor Adaları bayrağı çıktı. Böyle de bir tevafuk oldu. Geçen Komor Adaları'na gidildiğinde hutbede imam hala son halife diyerek, yani Abdülhamit Han'ı son halife görüyorlar. Etki anlamında da öyledir zaten. Son halifeye dua ederek, ismini anarak hutbeye başlıyor. Komor Adaları'nda hala bak. Sonra arkadaşlar soruyorlar. Hatta bu ülkenin kurucusu hakkında da farklı bir ifade kullanıyorlar. Bizi iyi tanıyorlar. Arkadaşlar sorunca diyorlar ki biz 100 yıldır bu geleneği devam ettiririz. Hilafetin en zayıf olduğu dönemde bile hilafetin direnişe ve birliğe katmış olduğu bir şey vardır, güç vardır. İşte bu sebepten dolayı hilafet ortadan kaldırıldı ve şu anda darmadağınık oldu. Peki şu anda ne yapılıyor? Şu anda işte o Birinci Dünya Savaşı'nda geride kalan kısım hallediliyor. Şimdi tablo şu. Dünyaya şöyle bir bakalım bütün savaşlara. Sizler de unuttuğum varsa bunu hatırlatın bana. Afganistan'da Müslüman ölüyor, Amerika ve NATO öldürüyor ve işbirlikçiler öldürüyor. Filistin'de Müslüman ölüyor, İsrail öldürüyor. Çeçenistan'da Müslüman ölüyor, Rusya öldürüyor. Irak'ta Müslüman ölüyor, koalisyon güçleri ve işbirlikçiler öldürüyor. Suriye'de Müslüman ölüyor, işbirlikçiler ve 20'ye yakın ülkenin uçağı bombalıyor. İşte Keşmir'de Müslüman ölüyor, Hindistan öldürüyor. Doğu Türkistan'da Müslüman ölüyor, Çin öldürüyor. Patani'de Müslüman ölüyor, Tayland öldürüyor. Moro'da Müslüman ölüyor, Filipinler öldürüyor. Orta Afrika'da Müslüman ölüyor, Hristiyan milisler ve Fransa öldürüyor. Mali'de Müslüman ölüyor, kim öldürüyor? Yine Fransa öldürüyor. İşte Somali'de ayak oyunlarıyla, insansız uçaklarla ve yine Amerikan katkısıyla Müslümanlar ölüyor. Yine bir bakıyorsunuz başka neresi var benim hatırlamadığım? Yemen'de Müslüman ölüyor, herkes birbirini öldürüyor zaten. Başka işbirlikçilerden dolayı oluyor tabii yani. Başka Keşmir'i söyledim. Bosna, Balkanlar, onlar bitmiş savaşlar zaten ama oralarda da Müslüman ölüyor ve işte Sırplar öldürüyor, şunlar öldürüyor, bunlar öldürüyor. Hristiyan Hristiyanla savaşını göremezsiniz. Ukrayna ile Rusya'nın savaşı bir danstır. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nın travmasını yaşayan Batı bir daha birbiriyle kavga etmeme üzerine anlaşmıştır.
Şimdi bakın, Hristiyan Hristiyanla savaşını göremezsiniz. Hristiyanın Yahudi ile savaşını göremezsiniz. Yahudinin Hristiyanın Mecusi ile veya putperestlerle veya Budistlerle savaşını göremezsiniz. Ama şu tabloya baktığımız zaman dünyada başka savaş yok. Var mı benim unuttuğum bir savaş?
Sudan, Libya.
Sudan, Libya, onlar da aynı. Yani Libya diyelim daha doğrusu. Yine iç savaş, yani Mısır'ın körüklemesiyle işte oradaki bir grubun orada devrimi yapan insanlara karşı yaptığı saldırı, işbirlikçilerin saldırısı. Yani sonuç olarak şu: bütün savaşlar İslam dünyasında. Ve bütün savaşlarda ölen sadece Müslümanlar. Öldürenler ise bir Haçlı İttifakı, iki Siyonistler, üç putperestler, dört işbirlikçiler. Şimdi buna biz Birinci Dünya Savaşı'nın devamı diyelim. Birileri isterse buna Üçüncü Dünya Savaşı desin. Veya Papa'nın dediği gibi parça parça Üçüncü Dünya Savaşı yapılıyor desin. Ne derseler desinler. Ama burada şu anda topraklarında kan dökülen, evlerinden, barkından, yurdundan edilenler Müslümanlar. Peki Müslümanlar buna karşı ne yapacak? Durum manzara bu. Müslümanlar işte buna karşı ne yapacağını namaz, şura ve zekat. Dikkat et, namaz temeldir. Şura zekattan önce gelir. Müslümanlar istişareyle, ortak akılla buna çözüm üretecek. Yani aklını kullanacak. Önce bilgiye ulaşacak. Sonra irade ortaya koyacak. Önce bilgiye ulaşacak, sonra güç ortaya koyacak, sonra da irade ortaya koyacak. Yani diyecek ki ben bir bilgiye ulaştım, Müslümanlara karşı bütün dünyada bir savaş var ve ben bu bilgiden dolayı güç elde ettim. Doğru bilgi güçtür. İrademi ve kararlılığımı ortaya koyuyorum ki Müslümanları bu işten çıkaracağım. İşte İslam dünyasının genel gidişatı bu. Peki bunun karşısında umut var mı? Var. Biz 30 sene kadar önce dünyanın en büyük ikinci süper gücünü, yani Sovyet Rusya'yı Afganistan'da ayağımızda ayakkabı yoktu. Çarıklar vardı. Elimizde ekmeğimiz yoktu. Tüfeğimiz doğru dürüst değildi. Elimizdeki toplar çalışmıyordu. Ama Afganistan'da Sovyet Rusya'yı yendik ve dağıttık.
Demek ki bedel ödesek de sonuçta kazanma ihtimalimiz Allah'ın izniyle var. Fakat bunun için öncelikle hepimiz şuna çok dikkat etmemiz lazım. Bundan sonra da soruları almak istiyorum. Kısa bir giriş yapmış olayım. Önce ne yaparsak yapalım Allah rızası için yapacağız. Allah rızasının dışında yapılan hiçbir şeyin anlamı yoktur. Dünyayı fethetseniz bile Allah rızası için yapılmadıktan sonra bereket kavramı olmaz. Onun için Allah bizleri kendi rızasının dışında hiçbir şeyde yormasın. Tebliğ ve davete çok önem vereceğiz. Şu anda İslam dünyasının en büyük problemi tebliğ ve davet kısmının olmayıştır, zayıflamasıdır. Evvelden bir insan namaz kılsın diye gece gündüz koştururdu. Şimdi binler insan namaz kılsa bunları bir araya getirmeye eriniyoruz. Diyoruz ki kim uğraşacak, değil mi? Ve birçok insan şu anda bizim tebliğimize muhtaç, bizi dinleyebilecekken gidip onlara İslam'ı anlatamıyoruz, bireyselleştik. İşte bütün bunlara da dikkat etmek suretiyle Müslümanlar çıkış noktaları inşallah arayacaklar. Tekrar dediğim gibi biraz rahatsız olduğum için sorulu cevaplı kısma geçip oradan beni de açmanızı tercih ederim. Allah razı olsun.